Aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiştir. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra 1 dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından 10 dakikalık aralıklarla önce 2 dakika, sonra 4 dakika, sonra 8 dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden 2'nin tam sayı kuvvetlerine eşit artan süreler boyunca tabelayı aydınlatmaya devam etmektedir. Akşam 19'da açılan bu tabela ertesi gün sabah 6'ya kadar açık kalmıştır. Şöyle bir bakalım. 19'dan 24'e kaç saat var? 5 saat buradan var. Bir de 24'ten 6'ya bir 6 saat de oradan var. Toplamda 11 saatlik bir süre var. 19'dan 6'ya 11 saatlik bir süre var. 11 saat 60 ile çarptığımızda 660 dakika yapar. Şimdi ben 1 dakika boyunca çalıştırdım. 10 dakika ara verdim. Bu 2'nin 0. kuvveti. 2'nin 1. kuvveti 2. Bir 10 dakika ara verdim. 2'nin 2. kuvveti 4. Bir 10 dakika ara verdim. 8, 10 dakika ara verdim. 16, 10 dakika ara verdim. 32, 64, 128, 256. 10'ar dakika da ara verdim buralarda böyle. 10 dakika ara verdim. Bakın burada 10 dakika arayı veriyorum fakat yenisini yazmıyorum. Neden? Toplamda bütün süre 660 dakika. Ben buraya 512'yi de yazarsam 512'ye sadece bunu bile eklesem 700 dakikayı geçiyor. O yüzden buraya gelmiyor. Bütün bunları topladığınızda, şunların hepsini topladığınızda zaten 511 dakikaya denk geliyor. Geçmiyor arkadaşlar. Yalnız bana bu lazım değil. Şunlar lazım. 10 dakikalık boşluklara bakın. 660 dakikadan boşlukları çıkarırsam zaten bana ne kadar yandığı kalır. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 dakika boyunca dinlenme yapmış bu tabela. 660'tan 90'ı çıkarırsam zaten 570 kalacaktır. Cevabım Edirne olacaktır arkadaşlar.